Allah Allah.
Aman sikeyim pardon memurum.
Aha bize
Pardon.
Amına koyayım, amire vuruyor eşek.
Oğlum burası mini mekanım ha.
Esat.
Ne oldu?
Amına
Aha orospu çocuk.
A1 son shot fire intikal ediyor.
Amına koydum düş ya. Akşam bulabilir misin bize böyle bahis oynayacak? Parayı
Bakayım bulur.
A1 son gelen ihbara shotfire
kaldırmamız lazım akşam.
İllegal işler bende.
ihbarına intikal ediyor.
Ne illegal oğlum? Biz legal dövüş yapacağız.
Ne legali amına koyayım, böyle yerde legal mi olur?
Legal dövüş olmaz mı oğlum? Sen bıçak çekip saplarsan o illegal olur.
Fark etmez dostum. Yapma yapma.
Biz legal dövüş yapacağız.
48-56 merkez son shotfire'a yöneleyim mi?
Ulan yapma.
Allah!
Ananı sikeyim.
Pardon eyvah müebbet olduk amına koyayım.
Çevrede araç bulunamadı.
<laughs> Yapma.
Oğlum saplama burada. Saplama, yanlış kişiye kayar
Yapma yapma baba.
İllegal baba Esat Vurgun gel buraya.
Ya bir git amına koyayım yapma ya. Ya beni bırak. Beni bırak.
Dur bize sap.
48-56 mısınız?
Hadi çıkak ya. Hadi oğlum hadi boş.
Eyvah! Amına koyayım seni tamam. Piç.
Kal lan içeri amına koydum çakalı.
Bura ne böyle amına koyayım? İlyas. Sen her gün stres atmaya gerek buraya.
Olabilir.
Buraya Cihat'ı getirelim işte.
Vallahi billahi ya. Dur canlı yayın açayım biraz para kazanak ya.
Kod 99 geldi.
99 geldi.
Ananı sikeyim.
Boş.
Bu da bizim şansımız ya.
Vallahi ben buradayım.
Amına kodum merdiveni ya.
Ben bir şey yapmadım.
Kod 99'a yönelin.
Kod 99'a destek istiyoruz.
<laughs> Ben şey yapmadım. Zeki senin birimden mi abi yoksa?
Tüm birimler kod 99'a yönelin.
Anlaşıldı, 48-56 yöneliyor. Asın biri gözlerini kapattı. Etkisiz hale getirildi.
Şu an. Kod sağla Sinan.
İki kişilerdi, ikisi de yok.
Sen aynı anda mı ateş açtın?
Tamam hemen şeyler atın. Sınırsızlar iletin hemen.
Hemen atıyorum.
Emredersiniz müdürüm.
Amına koyayım yine asılsız ya. Yine göz kapattılar ya.
Motor mazot mu kaçırıyor ya?
Evet.
Patlayacak birazdan. Nerede? Nerede kaçırıyor?
Alo.
Amına koyayım patlayacak.
Tamam.
827 merkez.
Hallettiniz mi?
Dinlemede. 4827 konuşuyor efendim. Diğer saldırgan şahsın düştüğü yerde yok kendisi. Sanırsam gözlerini kapatmış bilginize.
Kombat kasını kullan. Ekran şey görüntüsü al kameradan. Görüntü al GoPro'ndan.
827 konuşuyor efendim. Bulmaya çalışıyorum.
Cinayet.
Tabii.
48-70'ten merkeze. Merkez dinlemede.
Başta asayiş birimi var mıdır devreye?
Anlaşıldı, yönlendiriyorum, beklemede kal.
Anons takip.
Milletin peşine koşuyoruz.
Amirim ne oldu amirim?
Adama niye vuruyorsun oğlum yolun ortasında?
Ben kimseye vurmadım ki amirim.
Tövbe estağfurullah. Ne oldu burada?
Dostum şunu kaldırsana. Benim arkadaş araba çarptı da.
Devreye birini alalım.
Tamam, senin bilgin yok mu ATT bilgin?
Oo, iyi misiniz?
Kaldıramıyor musun arkadaşını? Tedavi yapıp.
Anons takip.
Abi. Memurum şu arkadaşı da alsanıza. Memurum şunu da alsanıza.
48-66'dan Fatih Memur'a.
Yolda yatan değerini de al gel de.
Bulunduğumuz konumdan bizi alabilir misin?
Anons takip anlaşıldı.
Arkadaşını hallet istiyorsan sen. Amirim bu ölmüş de onun bir cenaze işlemlerine hemen be. Rahmetli. Söyledi.
Ben yaşıyorum ha.
Oo, geçmiş olsun memurum. Memurum geçmiş olsun.
La kardeş mal.
Eyvallah sağ olasın.
Ne olmuş burada ya?
Ne olmuş burada? Biz de anlamıyoruz. Bakacağız.
Lan şunu al.
Buyurun gelin. Gelin gelin.
Şunu bir dirilt al. Aslında durumu ne bileyim abi.
Oğlum sana mı soruyor?
Ha bana sor.
Emniyet müdürüm. Müdürüm doğrusu. Şu sol tarafta giden jipi görmüşsünüzdür. Onu size zahmet olmazsa bir tutuklatsanıza ya.
Nereye gitti? Nereye gitti ya?
Şu an soldan yukarı doğru çıktı. Saçma salak sürdü geldi beni de ezdi ya.
Tamam bir daha edersen aynı şeyler yapacağım, sorun yok.
Abi
4856 hatta mısın?
Hattayım.
Abi dayan abi.
Devrede kaç kişisiniz?
Sen istiyorsan sedye.
Merkeze döndüm, alıyorum
Abi dayan abi.
Ha buradan mı şey yapıyorsun?
Anlaşıldı. Bir kişi GPS'ini A2 yapsın.
Geçmiş olsun beyefendi.
Aracını kaldırımdan indir.
Müdürüm size de kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın. İyi çalışmalar. Oo, çatmaları ne böyle burada? Bir gidelim amirim.
Shotfire mı?
Ben niye şimdi çözdüm ki ya? Herkes hatta mı?
Merkezlerimize müdürüm.
Son shotfire nereden geliyor?
Shotfire şehrin üst tarafında müdürüm.
Çek aracını sağa. İn aşağı. İniş sağla araçtan.
Anıtkabir yakınlarında müdürüm.
Araçtan iniş sağla.
Porsche, araçtan in sağla.
Kaldır ellerini, beklemede kal.
Beklemede kal.
Sen çok akıllısın ya.
SP son kod 3'e yöneliyorum.
Bir olarak son kod 3'e yöneliyorum.
Bunun üstünü al Kamil.
Şu arabayı açsın Uzay, söyle de.
Elinde silah var bunun. Boşalt üstünü bunun.
Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye.
Şu şoförün içinde çantasından da anahtar alın aracın.
45-91 atla mısın?
Aldım başkomiserim. Amirim.
Amirim size sesleniyor artık.
Olumlu müdürüm, dinlemedeyim.
Şahıslar yakalandı mı?
Olumlu müdürüm, aşağınızdayız hemen, aşağı taraftayız.
Ben kartımı çözüyorum.
Açılmadı.
Tamam. Beyefendinin üzerinden kokain maddesi çıktı.
Olmadı ben maymuncuklayayım.
Diğerinin üzerinden silah çıktı.
Tamam. Şahsın üzeri temizlendi bilginize.
Bir çıkarsana GSR'larına bakalım.
Ben suçsuzum abi.
Yani neye
Suçsuz olsan arabanın içinde olmazdın.
Bir çıkarsana.
Alamıyorum.
Bagajın, arabanın bagajına baksanıza.
adam silah çekti, silah.
Silah çıktı arabadan.
Bas parmağına.
69 90 ayak numaralarını not al. Not al.
Can amirim, arabanın bagajına bakar mısınız bir?
Bakamıyorum, kilitli diyor.
Lan öyle adamı sıkmaya benzer mi lan? Siz adam mısınız oğlum?
Şu diğerini bir çıkarsana.
Arkadaşlar uzaklaşın buradan.
Uzaklaşıyorsunuz mu? Uzaklaşıyorsunuz mu?
Ya yaz kamusunu yolla ya.
Amirim şunda oğlum sizi var ya bulacağım ben.
Araçtakini bir çıkar.
O nasıl teaser kullanmak müdürüm ya.
Umut şunu bir çıkarsana.
Havada havada.
Getir bana onu.
Yapıyor adam bu sporu ya.
Bana getir. Bana getir Umut.
Anlamadım, bir daha söyler misin? Burada bir daha söyle bakayım bir.
Tamam, bagaj temiz.
Tamam,
temiz değil mi?
Söylesene bir daha.
Arabayı çekiyorum o zaman.
Ha duymadım o yüzden.
Tabii tabii koy.
Abi
İkisinde G pozitif amirim.
Tamam şu Galatasaray tişörtlü olana daha fazla yazın. Memura silah çekti.
Bana.
Tamamdır.
Verdim, al.
Bıçak mı çekti? Silah mı çekti bir de?
Ha, iner inmez silah çekti. Yunus iyi davrandı. Hızlı davrandı. Yunus muydu?
Hadi bakalım.
Beyazda kim vardı o?
Bunun bir suçu var mı amirim?
Biz vardık.
Yok, bunlara saldırmışlar herhalde.
Ha.
Komiseri bize saldırdı.
Vallahi amirim, teaser her zaman hayat kurtarır.
Haklarını okumayı unutmayın da.
Kral benim arkadaşımı vurdular, ben şikayetçiyim. Ben şikayetçiyim.
Amirim hayırlı olsun, yelek yaptırmışsınız.
Vardı zaten ha.
Var mıydı? Ben hiç görmedim biliyor musun giydiğini?
Kim o, polis aracı mı?
Ha.
Biz öyle giyinmiyoruz abi. Arada
Boş verin amirim, daha iyi ben giyince biliyorsunuz.
Deme deme.
Emniyet Genel Müdürlüğü konuşuyor. Trafiğin akışını sağlayalım.
Porsche araçlarını sağla.
Evet gördüm.
Ya benim laptoplarım...
Gerçek araçlarını sağla.
Ben gidiyorum ya.
Buyurun. Merhaba komiserim. İsim Mehmet Elmastaş komiserim. Nasılsınız, iyi misiniz? Kılıç amirim. İyiyim ben de, teşekkür ederim.
İlyas bir çakar iznini kontrol sağlayalım. Çakarlar yanıtı.
Çakar iznim yok ya. Baştan söyleyeyim, alacağım zaten.
evet,
Aracı yeni aldım zaten.
Bu aracın şoförü?
Aracın şoförü benim.
Cezası uygulanacak size.
Evet beyefendi, siz de şu sağ tarafa alalım.
Komiserim deniyordum ya. Yeni aldım da aracı.
Efendim müdürüm.
Ne ondan işlem uygulayacağız arkadaşımıza.
Buna tamam.
Aynen.
Bir araçtan
Ya ama Kılıç amirim.
Bir Çekerim bir dakika.
Efendim?
Aracı yeni aldım da deniyordum ya. Daha yeni aldım.
Vallahi işte Çakar'ı havalimanında falan deneyeceksin.
He, anladım. Tamam, anladım.
Şimdi sen yeni mi aldın sonra mı aldın aracı?
Müdürüm direkt fatura kesiyorum arkadaşa.
Anladım abi.
Tabii fatura keselim.
Müdürüm nasılsınız, iyi misiniz?
Ne kadar?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim müdürüm, sağ olun.
500 bin.
Ben de iyiyim.
Tamam.
Mehmet Elmastaş değil mi?
Evet.
Tamamdır.
Sen de al bakalım şu sola doğru.
Teşekkür ederim.
Efendim.
İyi
Alayım hemen.
Geç, geç.
günler, kolay gelsin komiserim.
Zeka. Vallahi
Arkadaşın faturası kesildi müdür.
<laughs> Tamamdır beyler.
Yine geri zekalı
Görüşmek üzere. Ben şimdi gelsin.
Sıkıntılı herhalde arkadaş ya.
Tövbe estağfurullah.
Neyse müdürüm, var mıdır bir isteğiniz?
Yok baş tacı, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere müdürüm.
Eyvallah. Bak geliyor. Çek silahları. Çek. Bak.
Yavşak ya aşağı uçtu ya da araya girdi. İkisinden biri, başka ihtimal yok çünkü. O tekerle gidemez o kadar ya. Sanmıyorum yani. Bu kadar gelebilsin oradan. Veya da araya bir yere girdi. Güzel kaçtı yani. Ay seni ben... Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Emniyet kemerimizi takalım.
Keşke düz düşeydim.
Abi bu taksiyi ben anlamadım. Alır almaz modifiye yapmışlar. İlyas da diyor ki şehirde araba bulamıyoruz abi.
Shotfire geliyor bir sürü.
Götür abi.
Girişleri tutsak mı ya? Çıkarlar illaki.
Nasıl isterseniz müdürüm.
Feci çatışma var ama istiyorsanız hiç yani.
Girebiliriz de.
Yok niye gerek ki?
Yok, girmeye gerek yok bence amirim.
Niye gerek yok da çıkışları tutsak şimdi acaba iki aile arası. Ya siktir edin. Karışmayın.
Gerek yok bence müdürüm.
Ne güzel çatışıyorlar SS'e ya.
Yesinler birbirlerini.
Yesinler birbirlerini.
Şehirde olmasın da SS en iyisi abi siktir et.
Aynen öyle.
Efendim?
Bu ülkü ocakları nasıl geleceğiz?
Maho kokoreççiye ulaş.
Maho'ya.
Evet.
Kankam o ya. Tamam hallederim.
Ona ulaş tamam.
Hoş geldiniz.
Hadi amirim devreye çıkalım.
Hadi çıkar araç.
Araç mı çıkarayım?
Ha.
Tamam.
Amına koyayım, bu 7 araba imzalayan Cem Cesur var ya.
Yo yo dur.
Aha.
Çevik kuvvete başvuru açacakmış. Biz ölelim amına. Allah. Gördün mü abi olayı sen? Adam 7 araba Çevik'e başvuru atacak abi.
Demek ki öyle bir beğeniyorlar yani.
Cem Cesur mu?
He. Kesin sızma yani.
Yapar abi.
Red.
Yani.
Yanımda illegal madde verdi biri. İhbara bak.
Bakalım ben de yarın bir şeyler imzalamayı deneyeceğim de araba kalmadı imzalayacak ya.
Ne?
Ben de yarın bir şeyler imzalamayı düşünüyorum da imzalayacak araba kalmadı.
Haydi araba imzalıyorsun hala imzalıyorsun.
Hayır şöyle araba yok yani araba bulamıyorum. Ha İlyas'a sor.
Abi nasıl bulamıyorsun araba?
Yani.
Bir tane imzala işte.
Yani yeni kasa Insignia var mı diye.
Söylesin amirim sana.
Biliyor musun?
Bir araba.
Niye vuruyorsun oğlum?
Bana yeni kasa Insignia falan lazım ya.
Bence 2024 Skoda Superb.
Selamünaleyküm.
Hayır 2024'ü çirkin.
Ben de aynı şeyi söylüyorum da anlamıyorum.
Nasıl çirkin abi, siz araçtan anlamıyorsunuz.
Yok bana bunu diyemezsin.
Vallahi
Müdürüm.
Sen abi Ben imzalasam abi bu aracın yenisini imzalatırım bak bu arabanın.
Bana bunu diyemezsin.
Cadillac.
Ne araban ya? Tank gibi araba değil mi Harun?
Yani tank gibi araba da.
Yeni modeli imzalanmaz mı?
Bence doğru.
Attım
Range'in yeni modeli imzalandı doğru.
Range değil abi, Range çok var ya şehirde.
Range'in yeni modeli çok güzel de imzalandı o. Bak A6'nın yeni modeli yok mesela.
Ya her araba imzalanabilir. Adam Şahin imzalatmış.
A6'nın yeni araba yeni oğlum A6 yap yeni kasa.
A4 long o zaman ya.
Hayır A6 yap direkt stoplar uzun olan.
Eski bin hariç hepsini imzalatıyor.
S2000 niye vermiyor?
Sordum ama.
Abi bir tane imzalatacağım Cesur'un eski arabası vardı ya, RS7 miydi neydi? Audi.
O hala var, çok güzel o.
16 tane koy Dalton bir. <laughs> Nasıl beyler?
Yok Passat Business da yapabilirim ya.
Cadillac'ın 24 modeli güzel.
Hadi.
Kale.
Gözüm var ya imzalatırsan
Özel üretimi var hem bunun ya man.
Efendim?
Mi ne?
Passat Business bence güzel ya.
Ha?
Passat varyant var. Yenilerden biliyor musun?
Varyant Business kasa daha güzel.
Geldi girecektim nasıl vazgeçtim.
Boş kasa daha güzel.
Çıkışta duracaktım vallahi toplayacaktım. Döverdin yani. Vallahi çıkışta dikecektim bütün arabaları. Vallahi kimle? He? Hangi aile?
Harun.
Efendim?
Hangi aile, hangi aile?
Çakarizm halletmiş mi?
Müdüre sorsana oğlum, müdürümüz yapıyor.
Halletmiş.
Halletmiş.
Neresi? Yakalıyor.
Kılıççım Allah'a emanet. Öptüm seni.
Görüşürüz Emrecan, eyvallah. Sağ olasın.
Güle güle. Haruncum Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Bir araba gönderdim, bakar mısınız ona bir?
Dur bakıyorum.
Ne oluyor oğlum ya?
Lan ya TC plaka çok.
Şehre kim iniyorsa var ya kapıyorlar ya.
Lan Cihat yine mi kel oldun?
Kel zaten oğlum bu.
Dün saçı vardı.
Yok abi ben personel şubeye kel almıyorum, git. Başka bir mi? Otoman aktif.
Bu dövüş kulübü ne zaman şey olacak, aktif olacak? Ben o günü bekliyorum ya müdürüm.
Senin dövüş kulübüne sen girsen var ya direkt uçarsın.
Abi senin yaptığına bankası yaparsan direkt uçarsın sen.
%100 birinci olacağım. %100 birinci olacağım.
Bankası yaparsan olursun abi.
Tüm bahisleri bana yatırın müdürüm. Siz rahat olun.
Bu akşam düzenlemek.
Tüm bahisleri bana yatırın. 1 milyon, 10 milyon ne varsa.
Ne amına koyayım ya. Bu ne ya? Dün yakalandı kelepçeydi katliam diye şey yapıyor ya.
Hadi şuna gidelim. Komiserim.
Ne geldi ki? Nereye?
Siyah Range Rover adamları kovalıyormuş. Ömer komiserim.
Ben buradayım amirim.
Oğlum halin ne? Şunlar
Yaradana sığınacaksın, şöyle bir tane vuracaksın.
vur vur acı.
Daesh Daesh. IŞİD'e dönmüş IŞİD.
Yumurta kafa amına. Vallahi kafa yumurta ya, arkaya bak.
Umut müdürün doktoruna gitmiş.
Gidelim ya.
Bu yelek olayları ne böyle ya? Yeleklerle alakalı bir sorunlar var herhalde.
Yelekler serbest artık herhalde.
Serbest de yaptırmak yasakmış. Yeni yaptırmak yasakmış.
Amirim devreye çıkalım mı yoksa?
Harun bu Harun bir gel bakayım ben abi.
Efendim?
Bu şehre şey gelmiş lan.
Kim?
Neydi onun adı?
Şimdi amirim,
Efendim.
ben şimdi trafik yeleğimi giyebilir miyim? Şu an.
Senin kendi şahsi yeleğin mi?
Yok. Trafik yeleği üstünde trafik yazıyor.
Bir sor müdüre. Giyebilirsin diye biliyorum ama.
Kılıç müdüre mi? He, tamam sorayım.
Ya sen de maksat devreye yelekle atayım yani.
Bir soralım.
Ben fotoğraf çekiyoruz.
Ters diyecek şimdi biliyorsun zaten.
Niye?
Normal yani. Küçük değil.
Sarışın mıydı?
Yok kızıl. Yok
Nasıl kızıl abi ya
Müdürüm.
siyah siyah pardon siyah.
amına. Efendim?
Bu trafikler normal yelek giyebiliyor mu üzerine?
Trafik yeleği mi?
Evet.
Aynen.
Yok. O giyer.
Ha.
Sivil şey giyer.
Hayır hayır şey çelik yelek ya üstün trafik yazıyor üstünde.
Operasyon aracı giyemez. Ne yapacaksın abi şey? Normal ceza keserken zırh giysen ne olacak?
Yo, çevirme yaparken mesela.
Yok olmaz.
Ha,
Baskınlarda, operasyonlarda giyersin.
tamam.
Yapacaksan bir katakulli yapalım müdürüm.
Yapak ya, karar verdim ben.
Arayayım dur.
Oğlum arama arama ya hemen. Sen ne kadar meraklısın ya.
Yok şeye soracağım ya. Bizim elemana. Benim Gundi var ya.
Evet, sen bir sor, bir araştır bakayım bir.
Seri hırımı var ya.
Ne yapmış araştır. İlyas bugün ne kadar ceza atacaksınız acaba?
Bugün ben 2 milyon atacağım.
Alo Ceyda. Bir şey soracağım.
2 hesapladım. Evet.
Bakayım patron bende ne kadar para birikmiş abi. Bu ne böyle? 3 milyon 900 bin. Bu ne amına koyayım? Ceza mı kesmiyorsunuz? Yani bir hafta oldu geleli.
İlyas
Biz oldu bu.
müdürüm bence İlyas ceza miktarı yetişmeyince cebinden ödüyor.
Ödemiyorlardır.
Bana ya. 20-30 milyona bak bir de buna bak.
Müdürüm sen ne iş karıştırıyorsun?
Yok ben müdürüme atıyordum da. Şimdi para gelmiyor hiç.
Yok yok, Harun'la ne iş karıştırıyorsun?
Yok yok. Az önce
He ya şehre yeni bilinmiş de. Bizimki quitledi şehirden biliyor musun?
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi billahi ya gitti.
Kim yeniymiş şehirde?
İşte şimdi bakıyoruz ya.
Ben gidiyorum abi, görüşürüz, sağ ol.
Eyvallah.
Bulmaya gitti.
Bunu da biliyorum yerini.
Ben onu bulurum.
Bulmaya gitti.
Yok olmaz, yakışmaz yakışmaz.
Net bulurum.
Yakışmaz yakışmaz.
Ne yakışmıyor müdürüm?
Sana yakışmaz abi.
Müdürüm şu arabayla bir Ottoman'a gidin.
İmkanı aldın.
Şu arabayla Ottoman'a gidin bu arabayla bulursunuz onu zaten.
Yok olmaz. Abi sana bulduk hakkını kaybettim biz ne yapalım?
Geliriz böyle yan yana yan yana dururuz.
Adam YouTube videondan gelmiş senden de. He.
Seni tercih eder büyük ihtimalle, sorarız.
Yani bu üniformayla tercih etmez de işte sivil şekilde görüşürüz.
Tamam, sivil diyorsun zaten.
Evet tamam sorayım.
Ben de üniforma giyebilirim, sıkıntı yok.
Neyse.
Sor ya.
şehir gidiyor lan galiba.
Yo.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ya oğlum psikolojimi bozdun ya şeye gidiyor diye diğer gün. Ya şu cihatı da bir alır mısın?